Bir, bir ne oldu lan? Ben niye hemen geldim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani YouTube'a geri dönüyorum. Yani bir haftadır video atmıyorum. Hemen gelip bakalım zaten de. Hayır zaten bir haftadır aynen atmıyorum. Hep diyorum niye bir haftadır sürüyorum da bilmiyorum. Dedim de. Yani geri barıştık da yani o konulara girmiyorum. Arkadaşlar ne diyecektim ben? He, arkadaşlar şey Arkadaşlar şey yani nasıl desem video atmıyordum bir haftadan belli. Çünkü arkadaşlar yani açıklayayım, şu var ya şu kablo, yani bilgisayarın yani şarj var ya, o Yiğit Ali'deydi. Yani Yiğit Ali'deydi. Ben de video video atamıyordum. Kusura bakmayın. Şu an atıyorum zaten de. Süper video alacak. Yani bunu feci montaj yapacağım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bay bay. Dediğim yani başka bir şey. Bay bay. Dur hatta öyle kapatmıyorum. Bay bay.
Ayazı ruhumu keser. Bir cebimde yok kapital, bir cebimde kenevir tohumu. Ayrancı cebeci Kennedy yokuşu. Kaybettim gene şu yolumu. Kafam taşak gibi. Karnımız aç. Ne yapsak şimdi? Süpermarket.